Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz ve yanımda Yiğit adam var. Ve o da video çekiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys çekiyorum ve ben bunu almayı düşünüyorum. 5 elmasa.
Tavuk.
Tavuk adam kostümü bu arada kanalıma.
Davuk adam. Bakın şunu alıyor.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aldım bile. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Efsanevi davuk. Gobul gobul.
Ve yanımda kuzenim var.
Merhaba.
Bu arada kanalıma like atıp abone olanlara 100 like olunca zaten yüzümü göstereyim. Yüzümü görmemi isterseniz like atın.
Ben de.
100 like'da.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun böyle ya?
100 like'da.
Şey gibi konuşuyorsun. Trabzonlu.
100 like'da işte şey yapacağız.
Rizeli mu ne? Parti kuruyorum, gel AK Parti.
Tamam.
Neyse çark çeviriyor.
İşte 100 like'da yüzümü göstereceğim.
Ya da dur ben birazcık reklam izleyip izleyeceğim.
Evet.
Tamam çok iyi çok iyi. Ben bir çark çevireyim bir kere daha. <laughs> Bunu çevireceğim. İnşallah özel ya da efsane çıkar. Yedek bir şey çıkar. İnşallah yedek don falan çıkar.
Hadi.
Hayır. Hayır. Bir dakika, bu yedek değil mi?
Panda adam çıktı.
Allah kahretsin, 15 verdi. Allah kahretsin. Neyse oda kuruyorum, odaya gel.
<laughs> Evet.
Odaya gelmezsen tokatlarım.
O da delim. Evet. Sen bana söyle.
988
9 8 8 bir saniye.
988
9 8 8
09.
0 9.
Aferin. Aferin.
Tamam mısın şimdi?
Aferin çocuk adam.
Hadi tamam olsun.
Katıla tıkla gerisi.
Gatır.
<laughs> Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Benim de bir kanalım var. Kuzenim de kanalı var. Söylemeyi unuttum.
Çok garip. Oha.
Söylemeyi unuttum. Her neyse devam edelim.
Sevgilimden ayrıldım. Mutsuz ve yalnız kaldım. Hayat sanki niye katılmıyorsun?
Katılmıyor.
Ya şey Asya Europe yapmalıyız bunu, ben mal gibi burada şey yapıyorum.
Evet.
Europe. Europe'da Amerikalılar falan var. Amerikalılar bok gibi oynadığı için Europe. <laughs>
Wee.
Arkadaşlar Yiğit Kemi.
Evet. Aa, gerisi geldi.
Ne oluyor Yiğit adam? Lan ne gerizekalı?
<laughs>
Arkadaşlar Yiğit videodan sonra dayak yiyecek. <laughs> Şaka şaka. Şaka lan, niye dayak atayım?
Şaka yapıyorum.
Şaka lan şaka.
O siktir, kulağımı kırdı.
Oh. Oh. Gözlüğüm. <laughs> Burnum acıyor.
Kulağımı kırdı.
Gözlüğüm var.
Kulağımı kırdım ben de.
Neyse map başlıyor. Deli mi?
Evet.
Delirttin lan beni.
Hadi lan oradan.
Gitme lan beni.
Hehe. Aa, tavuk adamı almayı unutmuşum.
Bir sürü tavuk var.
Ben de onlardan birisi olacağım ama artık tavuk.
Mo.
Şu an tavuk değil, normal bebeğim.
Hayır.
Hayır. Hayır. Az kalsın ölüyordum. Mime mamumu.
Yara.
Neyse telif yemeyelim biz. Ne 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 ne. Aa, siz orada mısınız hala?
Ya söyleme.
Aga be. Ben burada kazanmaya gidiyorum.
Ne yapayım?
Oba vıy.
Varım saçmalık ya. İki kere zıplıyorsun ya.
Orada kalma gerçekten saçmalık. Birazcık sinir ediyor orada kalınca.
İki kere zıplıyorsun şey oluyor. Su diye atlıyor. Evet, bir şeyler oluyor.
Vıy. Arkadaşlar pro bir giriş yapıyoruz.
Yes sir.
Yes sir. Sakın. <laughs> Hadi bakalım kazandım ve uzaya uçtum.
Aman.
Ne oldu? Yiğit adam arayalım. Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Ben tavuk değilim bu arada. Normal başlangıç karakteriyim.
Biliyorum. Tabii seni.
Evet. Burama düştüm.
Oğlum bulunmuyor. Yiğit oyun bozuk seni alın. Seni göremiyorum. Vallahi oyun bozuk.
Hadi oradan.
Kaybettin lan. Beni izler misin? Beni izler misin lütfen? Aa izliyorum. Sen de beni izleyeceksin. Sen gerçekten bu kadar noob değilsin. Tamam izleme. Şuraya tıklama. Kalpten gidiyordum. İzliyor. İzliyor. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Yiğit'in kanalına da olun. Sakın olmayanı Yiğit adam yiyor bu arada. İlk videom gibi. Neyse.
Evet devam.
Video planı yaptık. Belki başka video gelebilir.
Bir günde iki bitiyor.
Şu an ben bu arada 5 video falan çekmişimdir. 6 video hatta.
Yani benim ilk videolarım derken bu ne?
Hayır ya, en sevmediğim map. En boktan map diyeyim.
Bayrak kapmaca bu, ne bu?
Bayrak kapmaca evet ama bok gibi bir kapmaca.
<laughs> Ben seni izleyeceğim.
Bok kapmaca gibi. Saç. Adamın yüzüne tavuk atıyordum.
Neredesin Mert adam?
Buradayım izle. Tıkla tıkla tıkla.
Hangi takımdasın?
Aa, çıkarken mavi.
Mavi, ben de maviydim ya.
Tako tako. Mavi değilsiniz. Bu benim. <laughs> Gelin lan geri zekalı mallar.
Maviye boya onu.
Ananı satayım. Oğlum beni boyadılar.
Yara.
Ya o kadar güzel mavi rengim, o kadar güzel kristal rengim vardı. Onu da boka çevirdi oyuncular. Allah kahretsin. Geri zekalı mal düştü. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Kazanıyorum. Ya.
Yaran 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 yaran.
Küfretme. Küfretme, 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 küfretme.
Yalan demek küfür mü? Hadi oradan.
Yalan mı? Ha yalan, tamam. Tamam.
Yaran.
Başka bir şey sandım. Mal gibi. İbo benim beynimi yesin.
Adam bu ki.
Aa düş geri zekalı.
Niye ne oluyor?
Bizde bu var.
Aman. As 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 as. C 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 C.
Hassas bebele.
Hayır. Hayır hayır, sas amogos. Sas amogas.
Mangus.
Hayır.
Sasa magas.
Hayır. Ne oluyor? Biz niye bu kadar malca bir, niye bu kadar mal bir içerik çekiyorum?
Kuzeye derdini. Evet. Haydi devam.
Geri zekalı bir içerik. Kuzey'le malca içerikler.
İstiyorsanız ben bu videoyu keseyim. El başlayınca devam ederim o zaman.
Zaten başlayacak şimdi. 4, 3, 2, 1, 0.
Yani Kuzey adamla oynayınca geri açmıyor baba. Geri açarım o zaman, bu videoyu kesiyorum.
Ay, tamam. Neyse.
Bay bay.
Video çekiyoruz. Allah. Allah. Allahu Ekber. Hayır.
Geçiyorum.
Lavroş.
Ya ben bu oyunu çok seviyorum.
Loveland. Loveland'miş.
Ben oynayabilir miyim?
Hayır hayır. Yenilmek istemiyorum. Kazanmak istiyorum şu an. Kazanmak benim hayalim. Şuraya geçeyim ya. Şuna.
Orada gidiyor mu?
Gitmez. Hayır. Oha.
Hayatım şansın.
Kuzey şansı.
Evet.
Kuzey Ugur şansı.
Gugur şansı. Hayır, Gugur.
Ugur. Ugur o.
Hayır, Gugu.
Gugu ne?
Gugu.
Gugu ne? Bubu.
Bubu, Gugu, Gugu.
Bubu ayıcık. Hayır! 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 Mal gibi niye oraya atlıyorsun Kuzey? Kuzey gibi mal olmak istemiyorsanız kanala abone olun.
Gege adam ya. Evet. Ben mavuk adam oluyorum şimdi. Mavuk adam dönüş.
Mavuk adam ne lan?
Oh, arasam içiyorum kesik değil. Reklam çıktı. Evet, şimdi oyunumuz tekrardan başlayacak.
Ben de şuradan bir karakterlerime bakayım.
Ben de demişken tavuk adama dövüşüyorum.
Aslında davuk adam mı alsam yani? Mal mal gibi. Ha pardon, burası böyle kalmıştı.
Dönüşüyorum. Divuk adam.
İyi, burası böyle kalsın.
Divuk adamı nereden dönüşüyorum?
Bunlar böyle zaten arkadaşlar, benim böyle.
Divuk adam.
Speaker. Hayır, yanlışlıkla parti kuruyorum.
Artık bir divuk adamı.
Parti kuruyorum. Parti kurmazsa parti kuruyorum. Niye böyle konuştum?
Ben bak.
32 581 32 581 32 581 32 581.
30 180.
Böyle. Yanlış yazılıyor. Okuma yazmam diyor. Şaka şaka.
Ne yapayım ben?
Yiğit'i atsak mıydık ya?
Aklımda tutamadım be adam.
Yiğit'i atsak mıydık? Tek mi oynasaydık?
Hadi lan oradan.
Şaka şaka. Ayağını yerim bak.
Durayım.
Şay. Ay. Ben bu videoyu atmam bu arada. %100 atmam bu videoyu.
Evet ya.
Yiğit de bir daha video gelmiyor arkadaşlar.
Yalan söylüyor.
<laughs> Hayır.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Midem bulanıyor. Çorabını yiyor.
Yalan Yalan söylüyor.
O çorabını bana yaklaştırma. <laughs> Ay ya. Ay Yiğit merhaba, yan yanayız. Gördün mü beni kör?
Gözükmüyor.
Ben en öndeki kişiyim.
Ne yapayım?
Git beynini kullan. Hayır, hayır, hayır.
Bebeliyorum. Beni bebeliyorlar.
Bana ne lan?
Bebeliyorlar ne?
Cici bebeliyorlar.
Cici bebe.
Seni cici bebeliyorlar, paralıyorlar.
Paralıyorlar.
Onlar seni cici bebeliyorlar. Aha, ilk birinci ben olacağım. Ne ne?
Seni dönebiliyorum.
Aa, sondayım. Vah.
<laughs>
3. Uy, ne kadar güzel yerde durdum.
1 0. Maç.
Ya Yiğit. Oha, ne yapıyorsun? Seviyorsan ver şunu, ben oynayayım. Yiğit nereye gidiyorsun?
Aa, geçmişim mi?
Yanlış yön. Allah'ını seviyorsan ver ben oynayayım. Allah'ını seviyorsan kendisi düştü.
Evet, ben oynamaya devam ediyorum.
Oynamamaya.
Yalan söylüyorum, oynuyorum bu arada.
Evet. Evet arkadaşlar, aslında ben oynamıyorum. Şöyle havalı bir atlayış yapalım. Aa! Hayır.
Gerizekalı.
<laughs> Evet.
Ulan Amına koyayım.
Mallı. Hayır. Ya küfür etme.
Doğru.
Ya Allah. Hayır hayır, o tiple bana yaklaşma. Arkadaşlar Humble Stumble, Burger Stumble yani.
Evet arkadaşlar, ben yine keseceğim. Kuzey'le oynamaya
İstersen bence sen de bir tur oyna.
Hatta ben de bir tur oynayayım.
Yani o kadar içerik çekiyorsun ya.
Yani zıkırmayın.
Zehir zıkkım olsun. Hayır.
Zukur zukur.
Hayır. Hop tek hop tek oynayalım. Kaybettim bence ya bunu. Kaybetmeyeceğim.
Ben de tam maça girdim.
Kuzey ile fail videolar zamanı.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kuzey ve Yiğit'le fail videolar zamanına abone olmayı unutmayın. Allah kahretsin, fail video, fail video, fail video geliyor. Hayır, hayır, birinci benim olmam gerek. Bana ne? Ya. Aa.
Sorun.
Lan çocuk.
Taktım taktım.
Oha, tabletinin parçasını kırdı, geri taktı. <laughs> Eğer abim bu videoyu izliyorsa tabletini kırdı Yiğit. Delirdi Yiğit, tabletini kırdı.
Hep böyle oluyor kılıftan dolayı. Bir kere komple şu kadar çıkmış.
He, kılıftan dolayıymış.
Çıkartırken oluyor yani orada.
Korkma. Orada bu arada kamera falan şey var diye biliyorum.
Sonra lan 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 lan, dur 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 dur, bir yerlere indim.
Ne sitesi lan o? Akbank mı?
Ciddi.
He, Google Play'e girsene. Google Play şey, eğer oyunun giderse bu hesaba giremeyebilirsin. Onun için buna tıkla.
Takladım. La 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 la.
Bok 5. Pardon, bok 5 ne ya, bok 5. Abi dilim bozuldu.
Evet devam ki.
Serena. Ne oluyor lan?
Evet, ben de bir saat böyle bekleyeceğim ya da videoyu keseyim. O zaman burada bay bay diyorum. Videoyu keseceğim.
Allah kahretsin.
Oyuna başlamaya devam edince geri açarım.
Allah! <gasps> Ölüyordum. Rekor. Ölmeme rekoru.
Arım. Osu seni fırlatacağım.
See by myself, talking to the moon.
Gerizekalı adam. Telif yiyeceksin. Devam.
İyi ki söylediğim müzik telifsizdi.
Evet.
See by myself, talking to the moon. Hayır hayır, ölmeyeceğim. <gasps> Oh no.
Ne yapıyor lan?
Oha. Adam düştü, kazandım, GG.
O zaman
Hadi bakayım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu?
arkadaşlar
Küfretme.
neden videoyu kesmiştim?
Ha tamam, kesmiş.
Evet, şimdi videoyu geri açayım.
Videoyu bitirebilirsem artık. Çünkü benim karakter yürümekten durmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Hayır, partiye yeniden bağlanma. Hayır, partiye bağlanma. Dostum, yanlış oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da o zaman.
Daha fazla video istiyorsanız like ve abone olun.